Evet, şu anda canlı yayındayız.
He.
Miraç T V'den canlı yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sponsorlarımıza da teşekkür ediyoruz. Şu anda da Rize Muradiye Başmahalle'deyiz. Miraç T V Rize'de. Güzel de iyi de bir yağmur yağıyor, bereket yağıyor. Şu anda bulunmuş olduğumuz yer çok değerli babamızın arkadaşı, bizim de amcamız, değerli bir insan.
Ya ya.
Ve yaşı itibariyle de her zaman sağlığını, sıhhatini bilen, böyle bir toz dahi olsa o elbiseyi değiştiren bir insan.
<laughs> Allah inanıyorsun.
Yakışıklı mı yakışıklı. Dünyanın ve artık kendisi de bir dönem muhtarlık yapmış. Ee, sözü de fazla uzatmadan kendisine bir çiçek takdim edelim.
<laughs>
Rahmi amcacığım şöyle bir e, o, o, <laughs> evet.
Evet alayım canım alayım. Ay ya yok yok ya. Ya etme Miraç ya. Tamam sağ ol Mehmet.
Ramazan amca nasılsın, iyisin?
Dursun tamam alalım.
Dursun şöyle.
Tamam dursun ha.
Ee, Rahmi amca misafirperver bir insan.
Ee,
Rahmi amca e, en sonunda tabii bir hediyemiz var sana. Dursun öyle.
dursun.
E, mikrofon sende. Şöyle biraz daha yanaşsan.
Geleyim yaklaşayım.
Evet.
Vallahi inanıyorsun.
E, mikrofon sende. Ta, seni tanıyabilir miyiz Rahmi amca?
Tamam canım. Ya ben kendimi tanıtayım öyle mi diyorsun?
Tabii yani izleyenler dünyanın her yerinde izleneceksin.
İzleyenler ben Rize'nin bu köyde doğdum. Muradiye köyü.
Evet, isim soyisim.
Efendim Rahmi Çakmakçı.
Yaşta doğum tarihi.
Yaş yetmiş, açtık yetmiş bire girdik.
Maşallah, maşallah, maşallah. Allah uzun ömürler versin.
E işte böyle ya. Durum bu işte. Başka ne anlatalım ki e, Miraç ya.
Şimdi Rahmi amca, e, seni seni seviyoruz.
Kurban oldum. Sen sor ben sana söyleyeyim, cevap vereyim sana. Allah razı olsun, ben de sizi sev ben de sizi seviyorum.
E, sizden de şu telefonları bir meşgule alalım.
Bak şimdi bu telefon. Alalım, alalım, alalım.
Alalım. Şu anda canlı yayındayız.
Tamam.
E,
Alo. Bir dakika. Oğlum canlı yayındayız bir dakika. Miraç amcan gelmiş, tamam mı? Canlı yayındayız.
biraz sonra.
Kapat biraz sonra.
Evet.
Tamam kapat şimdi.
Şimdi e, Rahmi amca, e, seni e, şöyle gençliğine dönersem, e, kaç yaşında evlendin?
Efendim canım.
Onu bir alalım size.
Oo bak şimdi. Yaşı, yaşı şimdi biraz.
Hatırlarsın. Yok ka kaç çocuk var onları da soracağız.
Tamam ha o da güzel bak şimdi.
Evet.
Ferhat elli dört yaşında oldu. Tamam, evet.
Maşallah. Demek elli dört yetmiş mi?
En, en,
Yaş yetmiş, elli dört.
hayır ben yetmiş bire girdim de Ferhat'ı diyorum. Benim benim büyük oğlanı da elli dört yaşına girdi.
Aa.
Şimdi hesap et yani ben.
Ben oldum kırk sekiz yaşında, en ufak oğlum.
E tamam ya buyur işte biz şimdi kaç yaşındayız demek ya. kırk sekiz mi oldun sen?
kırk sekiz, altmış altı.
La havle ve la kuvvete.
<laughs>
Nasıl ben daha ben ne diyeyim sana?
Daha lastik, kongoç lastiğinden geziyoruz değil zaten.
Ya ben daha ne diyeyim şimdi biraz ya.
<laughs> Evet ama
Ben, benim yaşımı hiç sorma o zaman. altmış beş, altmış beşten yukarı yaş sorulmaz biraz, tamam mı hocam?
evet. Rahmi amca şimdi e, gençlik evlendikten sonra ne işlerle uğraştın? Biz biliyoruz ya, izleyenler hatırlasın.
Ya he, tabii canım, ben ticaretle uğraştık da alışverişçiydik Zonguldak'ta.
Evet.
Senelerimiz öyle geçti. Ondan sonra askere gittik işte. Askerden efendim şimdi sana geldik, Avrupa'ya gittik. İşte on yıl, on yıl oralara kaldım.
Kaç sene kaldın orada?
Avrupa'ya kaldım ama hani ben rahatsızdım, böbrek rahatsızıydım.
Evet.
Belki hatırlarsın sen.
Evet, evet biliyorum.
Ama şimdi Allah'a çok şükür.
Bunlar şimdi tedavisi taş maş düşürüyordu değil mi?
Ha şimdi iyiyim. Ha, o, bizim, ha, tabii bizim zamanımızdayken bu taş kırma falan o hesaplar yoktu yani.
Yoktu öyle bir şey. Evet.
Sonradan geldi onlar.
Şu anda gayet iyi.
He. Yani ben Ankara'ya gittim. Ben daha bu Rize'ye falan gelmeden, Trabzon'a Rize'ye gelmeden bu, bu taş kırma e, cihazları Ankara'ya gelmişti.
Evet.
Gazi'ye ben on sekiz, on sekiz defa gittim. Gazi'ye geldim.
Vaziyet.
E, Gazi Üniversitesi'ne. Oraya kır, kırdırdım ben taşlarımı.
Evet. Şu anda gayet iyi.
Öyle işte.
Kaç tane çocuk vardır Rahmi amca?
Şükür Allah'a be. Beş tane beş, beş.
Bu arada hacılığa da gitmişsin.
E tabii Allah kabul eder inşallah, böyle kurban olduğum ya.
Allah kabul etsin. Ee, Allah bize de nasip eder inşallah.
E amin, amin, amin. O en genç zamana gideceksin ama biraz.
Ee, zaten zaten e, Rahmi amca, Hacı, Hacı amca diyelim daha doğrusu.
Evet, buyur. Ha, buyur.
Yani sen gençliğinden beri Müslümanlığı yaşayan insansın.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ee, gerçekten sevilen, yani ben e, seni sevmeyecek insan göremiyorum.
Sağ ol. Sağ ol. O senin, sizin, senin teveccühün canım.
Ee, e, biz de seni bir baba dostu olarak, bir amca olarak her zaman saygılığımı göstermişim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Ne demek?
Seni gelip de Rize'ye görmezden çok nadir yani.
Sağ ol. <laughs> Allah razı olsun.
Ha, telefonla ararım.
Sağ olasın. Var olasın.
Şimdi bu arada Rahmi amca e, Almanya'dan döndün. Ondan sonra e, ne işlerle uğraştın?
Evet. Ya ondan sonra Almanya'dan döndüm. Hani Almanya'da rahatsızlığımdan dolayı doğru düz çalışamadım yani. İşin gerçeğini sana söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Tahminen bir, bir buçuk sene kadar bir şey çalıştım. Gerisini hep krank diyoruz yani. Krank dediğim e, hastalık.
Evet.
Hastalıkla geçirdim. Hastanelere yatmak.
Evet.
Bak on bir, on bir e, defa hastaneye yattım. Avrupa'ya yani Almanya'ya hastaneye yattım. Oradan ilaçlar ilaçlar falan derken geldik buraya ki buraya da yürüyemiyordum yani. Sen hatırlarsan biliyorsun elli, elli metre yürüsem oraya bir yarım saat durmam gerekiyordu.
Evet, evet.
Su ile falan. En son işte suya ben tedaviyi suya buldum.
Evet.
Bol bol su içtim. Böbrek rahatsızlığına tavsiye, tavsiye et biraz.
Evet.
Böbrek rahatsızlığının tek ilacı sudur yani. Anlatabiliyor muyum? Su. Bol bol su içecek yani.
Bol bol, evet, izleyenler açısından.
Ha. E, e tabii. Böbreğin tedavisi sudur. O, ona biz başladık onu işte içmeye falan düzeldik.
Rahmi amca, evet.
Ondan sonra çay fabrikasına girdik. Dedik ki şimdi bak işin gerçeği şu. Dedik ki işte bari sigortalı olalım. Bizim bu durumumuz ağır o zamanlar.
<laughs> Evet.
seksen dörtte fabrikaya girdim ki seksen dört senesinde ben seksen ikide emekli olmam gerekirken bak Emekli olmam gerekirken seksen iki senesinde seksen dörtte sıfırdan başladım ben bak. doksan dokuzda da emekli oldum. İşte hesap.
Ama senin yaşındaki emeklisi, sigortası olmayan insanlar da çok.
E şüphesiz tabii var var tabii doğrudur.
Eskiden yoktu ama şu anda Allah'a şükür. Bu arada Rami amca kaç çocuk vardı onu ee, kaç kız?
Daima şükür. Beş. Beş. Beş çocuk. Dört erkek bir kız. Hepsi evlidir. Hepsinin çocukları var Allah'a çok şükür.
Evet. İsimleri istesen söyle.
İsimleri Ferhat var.
Evet.
Ferhat Çakmakçı, e, Murat Çakmakçı. Emekli. İkisi de emeklidir. E, peşi, peşi kız Sabire.
Oldular değil mi? Evet.
Efendim ondan sonra işte Ali Fuat, o İstanbul'da hoca, <laughs> hoca var ya, o hoca.
Evet, hocamız, hocamız, evet, selam olsun kendisine.
Hoca. E, selam olsun.
Ve Suat en sonu.
Bir de Suat var. Suat da işte çalışıyor. Çaykura'dır.
Evet, işte Ali Fuat'ı da burada şu anda izleyenler açısından biliyorum.
Ha. Evet.
Söylüyorum. Kameraman da şu anda röportaj yaptığımız değerli insan Hacı Rahmi amcamız. Benim de arkadaşım hem akrabam Ali Fuat Çakmakçı e, televizyonlarda o da benim gibi sunuculuk yapıyor. E, sanatçıları e, ona göre sunuculuğunu yapıyor. E, kendisi de artık hocadır. Benim gibi beraber İmam Hatip'te okuduk. Ali Fuat kardeşimizle beraber. Rahmi amca da Ali Fuat Çakmakçı'nın kendi babası Rize'ye gelip Ali Fuat Çakmakçı'nın babasıyla röportaj yapıyoruz şu anda. İzleyenler açısından Ali Fuat Çakmakçı arkadaşımıza da selamlar olsun. Zaten benim düğünüme gelecekti. Ee, Fer- Ferhat abinin düğünü altı, benimkisi beş.
Ha, tamam öyle oldu.
Ee, onun için e, bulunamadı. Kendisi beni aradı.
Doğru.
Sağ olsun biz e, senin çocukla dostluğumuz burada da devam eder.
Ne demek tabii ya. Ya şüphesiz tabii.
Orada da devamlı e, gelir benim ziyaretime. Ben giderim.
Olacaksınız tabii ya. Ne demek ya?
E, baba dostlarıyız.
Öyle.
Ve senin çocukların hepsinden de güzel bir dostluğumuz var. Biz insanları hep seviyoruz Hacı amca.
Aynen. İnsanları sevmeyen zaten sevgisiz kalır ya. Bak onu sana söyleyeyim yani.
Evet, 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 evet.
İnsan, insan sevgisi bambaşka bir şeydir.
Bu arada torun, torunların sayısını biliyor musun Hacı?
Ya, ya bak şimdi ben gerçekten şimdi bak onların sayesinde şimdi böyle bir <laughs> ya bu da çok abes, bu da çok abes oluyor ha.
Bazıları unutuyor da. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Bu, bu var ya, zaten bu çekimler anında olduğu zaman tat verir.
Ya öyle değil mi?
Böyle yok, şöyle yapacağız, böyle yapacağız.
Ya bu a, gerçekten gerçekten abes oluyor ama hadi bakalım ya.
Şimdi e, e, önceden böyle konuşma yaparsa <laughs> evet.
üç, <laughs> üç, altı, sekiz, on, on üç. on üç, on üç, on üç. Bir tane daha torunumun torunu oldu da.
Öyle mi maşallah?
Ha, on üç, on dört oldu. on dört, ha, on dört tane torun var ha.
Maşallah. İyi iyi maşallah.
on dört.
Çoğalıyor da. İki taneden rahmetli babam derdi da.
<laughs> Allah rahmet etsin herkese.
Şimdi ha, babamın, babamı senden bir e, dinleyebilir miyiz?
Ya baban da be. Baban elimize can verdi de elimize. Ruhunu teslim etti elimize.
Nasıl bir dostluğunuz vardı Rahmi amca?
Allah gani gani rahmet etsin. Sen ya biz Ya şimdi bak Miraç'ım, babanla biz, yani ben gerçi onların daha genciydim. Onlar benden bir devre üst, üstündü.
Tamam, çocuktan çocuk, büyükten büyük olur.
Benden bir devre üstündü. Ba- babanla bizim Zonguldak hayatımız var. Tamam mı?
Zonguldak'ta evet, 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 evet.
Hani pazarcılık hayatımız var. Biz Zonguldak'ın meşhur, şüphesiz tabii.
Bak yani izleyenler, bazı gençler bilmiyor ya.
He, meşhur pazarcılarındandık yani.
Evet.
Ra, e, yani bu akraba çakmak çak. Gel hayatım gel. Gel gel hayatı da geldi gel.
Hala, alalım mı mı? Ha, tabii evet.
Alacağız tabii. Kambersiz düğün olur mu?
Tabii evet, evet.
Gel şöyle yanıma bak gel bak.
Evet. Ya, yağmurla girdik.
Bana bak. Bunu internete falan verirsin ha kurban olayım.
Bu yayınlanıyor.
Tamam.
Bunu bu, bunu herkes bu, bu yayın.
Yapma internete verme. Ama olur mu şimdi günah değil.
Annemler de yok.
Ortunda sen gel ki tamam.
Uşağın ayakkabıları.
E islattın onlara yazık ya.
He, dursun dursun. İslansın o.
Neyse.
Bere, bereketli geldik daha Hacım.
He, he bereketli. <laughs> Sağ ol.
Yağmur bereketli.
Ya Miracım.
Hala gel ha böyle. Seni yukarıda şu anda şöyle alayım seni.
Mira öyle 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 öyle
Ha böyle ıslak ıslak.
Olsun olsun.
tamam sorun değil. Başın başına esmiyorsun sakın sakın kurban olayım sana.
<laughs> Şu anda röportaj yapıyoruz, canlı yayındayız.
Al ge, bana bak geleceksin he.
Şimdi
<laughs>
E desem bağırıyor
evet.
O insan.
gidiyor da besledim.
Şimdi hacım çiçeği sana verdik ama çiçekleri sen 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 yengeye ve hatuna ver.
Ver ver tamam. Ver ver. Hacım buyur canım.
Bak hacım sana çiçek takdim ediyor.
Buyur canım bak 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 demek öyle de böyle ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Allah'ına kurban.
Şimdi e, hala e, seni bir tanıyalım. E, Hacı'yla röportaj yaptık. Bu yanındaki e, evet.
Bunu ben tanıtayım sana bak. Bu şimdi bak bu, bunu ben on dört, on dört yaşına aldım. on dört on beş yaşına aldım bunu.
on dört evet.
Hayatım bak dinle ıslatıyorsun beni kurban olayım sana.
O. Bak az önce Samet amcayla hanımıyla röportaj yaptık.
Kendine bakma. Ta, kimin?
Samet Kazdal var ya.
Çok güzel yaptı.
Onlar da Leyla ile Mecnun.
<laughs> Allah Allah'ına kurban.
Sizin gibi yani.
Leyla ile Mecnun.
Oo Emre.
Şimdi bak bunu ben bu biz biliyorsun sen şimdi bizim biz Muradiye bunlar Pehlivan taşından <laughs> tamam mı?
Evet. Evet, evet.
Şimdi benim rahmetli ya, iyi yaptın bak ha.
Ben annemle de röportaj yaptım. Öyle. E bu da arşivde kaldı. Evet Romansın.
Benim anneannem var ya, anneannem Pehlivan taşındandır, küçük köyden, tamam mı?
Evet. Evet.
Şimdi rahmetlim, hani benim anamın babası Kazaoğullarındandır. Tamam mı? Kazaoğlu Memikan oğludur benim dedem.
Benim, benim e, babaannem de Kazdalılar.
Tabii malum da o ne demek? Ha, şimdi bak. Şimdi bunlar <laughs> zamanında bu rahmetliler hani dağdan dağa gezerlerdi.
Evet.
Yani tabiri caizse ya yani dilim varmıyor da hani gerçek oydu yani.
Evet. Bunlar güzel şeyler. Evet.
O zamanlar eşkıya değiller, geziydiler dağda.
Evet, evet.
Bu benim dedem de biraz öyle o şekilde bir tip adam idi yani. Rahmetli Hüseyin ismindeydi.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Bu şimdi bunun büyük babası da Salih isminde. Bu da bu e, o muhitin işte o öyle aksilerinden diye yani diyeyim sana.
Bu görücü usulü mü oldu evlenme?
Yok yok ya aldı aldı nenemi aldı getirdi da bu- ben bunu anlatmıyorum. Benim anneannemi anlatıyorum.
He, tamam, tamam.
Bak şimdi anneannemi aldı getirdi buraya tabii kaçırdığını filan.
Evet.
Tabii oradan şimdi bir kısımlık bir şey bağ kuruldu tamam mı?
Evet.
Şimdi bu da anneannemin oluyor torunu yani bak.
Onunla beraber gelmiş.
Ha bak evet. Şimdi kardeşinin oğlunun kızı oluyor bu. Yani oradan o vesileyle yani bizim şeyimiz oluyor, tanışmamız oluyor. İşte on dört yaşındaydı, on, on beş yaşındaydı. Ben de o yaşlara aşağı yukarı evlendik işte. İşte evet.
Eskiden öyleydi.
<laughs> Güler, güler Şimdi, evet.
Nasıl böyle Evliliğinizde e, hiç böyle bir tartışma oldu mu?
Abi şimdi e, bak kavgasız ev olmaz.
He?
Hani bir de bir, şöyle bir laf var.
Tuzu biberi diyoruz.
Eskilerin bak derler ki sakalsız meşe olmaz, kavgasız ev olmaz.
Evet, evet.
Olur ama bizim birbirimize karşı ben kızdığım zaman da o tamam, o durur. Ama onun kızdığı zaman da ben dururum, tamam mı yani? Biz bu işi böyle götürüyoruz yani. Ha öyle götürüyoruz yani.
<laughs> O da karşılık verirse o zaman olmaz.
Ya olmaz o zaman ne olur? O zaman değişik hesap olur ya.
Evet. Hala e, mikrofonu sana tutalım. Şu anda dünyanın her yerinde izliyor musun?
Hadi hayatım söyle bakayım.
Çocukların seni izleyecek. E, nasıl Rahmi amcayla memnun musun ya?
Ne?
Bir kağıt versen bana.
Rahmi, Rahmi amca gerçekten e, yani değerli bir insan.
O kağıttan bana. İçeriye ben bir şey mi olacak ya?
Tabii.
Ya kapat onu, katla onu da.
E, yani sana da değer veriyor. Biz bunu çünkü değer verdiği için böyle huzurlu, mutlu gör, mutlu
Verir. Var,
Aa ne demek ya
görünüyor.
var, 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 var.
sen ya? Ulan
Biz huzurluyuz var.
Evet.
ne demek? Benim için bir
Allah'a şükür olsun.
Bu, bu yeni gençlere bu e, o, o konuda nasıl söylemek istiyorsun?
tane de dünyada. Ya ya yok. Vay ya, ya onlar, onlar, bir de onlar sevgiden anlamazlar bak sana söyleyeyim.
Oradan. O yaşamaya da şimdi yaşayamam.
Onlar var ya, onlar, onlar
Nasıl?
O yaşamaya da şimdi yaşayamam.
ah ya.
Biz yaşarız.
Ha.
Öyle değil mi? Allah uzun ömür.
Onlar.
Rahmetli babam derdi ki Allah beni hatırından önce al.
Şimdi ha. Ya.
Öyle birbirlerine rahmetli babam da yani
Onlar böyleydiler birbirlerine ha.
He.
çok e, güzel laflar söylerdi
Tabii.
Evet evet Allah rahmet etsin, doğru dersin.
hanımına. E, yani e, hanımlar bir çiçektir Azim.
Hadi şimdi al doğru.
E, şimdi hanımları seveceksin.
Şüphesiz tabii, ona hiç şüphe yok.
Yani hanımları seveceksin dediğin zaman bu senin artık ailendir.
Evet. Ne demek tabii ya.
Ben de yıllardır evliyim, şükürler olsun. Akşamı zor beklerim.
Çok şükür.
Niye?
Çok şükür ne kadar güzel ya.
Yani akşam olsun da bir eve çoluk çocuğum yanına gideyim.
Aynen ne kadar güzel ya.
Mutlu bir Allah herkese de ben oğluma da öyle diyorum.
Amin amin.
Oğlum e, evlendi.
Amin çok güzel ya.
Oğlum dedim bak görüyorsun e, evine bağlı olacaksın.
Evet ne kadar güzel ya.
Ailene bağlı olacaksın.
Tabii.
Mutlu bir yuva kadar huzurlu bir yuva kadar iyi bir şey yoktur.
Evet evet. Doğrudur.
Ee, han, hanıma da iş var, erkeğe de erkeğe de iş var olacak.
Öyle öyle. Ya ben ya ikisi fedakarlık edecekler birbirlerine karşı da Miraç. Yoksa öyle kavga gürültü o evde huzur olmaz.
Tabii tabii tabii.
Bir evde eğer bir ins- bir, bir erkeğin evinde huzuru olmayınca onun dışarıda da huzuru olmaz yani.
Olmaz.
Mümkün değil ya.
Bu arada bu arada Rahmi amca da öyle bir sobayı yakmış ki altı ton altı ton ço şey çamur mu akmış ne yapmış hep terledik.
Ya bizi deli. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Kabul.
Yani <laughs> neyse yayındayız olsun.
Çıkart ceketini çıkart ceketini çıkart. Çıkart çıkart olsun.
Olsun biraz sonra sileriz.
<laughs> Allah helal olsun.
Altı ton kömür atmış. Buna buna kömür dayanmaz. Bu çok üşüyor Rahmi amca herhalde.
Allah.
Öyle, öyle alışmış.
Ya.
Rahmi amca herhalde çok üşüyor. He, öyle mi?
Ya dur bakalım.
Öyle öyle.
Evet. Şunu meşgule al Rahmi amca.
Ya, ya kardeşim bunu meşgul olacağız.
Şu anda he, ya, yayından meşgul.
Ya.
Evet.
Ya şimdi.
Evet.
Tamam.
Şimdi ee, kapat kapat.
Kapatıyoruz.
Onu, onu tamamen kapat.
<laughs> Kapatayım ben de.
Şimdi Rahmi amca.
Fakat durmayın.
Nasıl dur? <laughs>
Ya bir dakika oğlum.
Canlı yayındayım.
Alo. Ya bir kapat bakalım. Canlı yayındayız.
Çekim, çekim yapıyoruz diye biraz sonra arayacağım.
Çekim yapıyoruz ya.
Evet.
Tamam kapat.
Biraz sonra <laughs> Allah inanmıyor.
<laughs> O da gör.
Görmüyor.
Evet. Şimdi e, Ramazan, kameraman şöyle yavaş yavaş bak şu silahı ağır bir şekilde şu, şunu bir çek bakalım ya.
Oh. Yavaş çek bakalım oğlum.
Evet.
Ağır bir şekilde, aman çekimi bozmuyorsun. Evet, yukarıya doğru, yukarıya doğru.
Aha.
Şimdi Rahmi amca sen oraya çekiyorsun.
Efendim?
Sen bu o silah kullanıyorsun değil mi? Eskiden.
Hayatım tabii biz da bize biz köyde duruyoruz da köy olandan her şey olacak ya.
Öyle değil mi? Evet.
Aa ne demek ya?
Şimdi ağır şekilde gel buraya.
Gel.
Ee, gel buraya. Şimdi Rahmi amca e, muhtarlık dönemin oldu.
Efendim.
Kaç senesinde?
Evet. Ya iki bin, iki bin dörtten pardon dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin dörde kadar on yılda iki dönem.
Oturuyorsun ağır şekilde. Evet.
İki dönem muhtarlık yaptık. İki dönem yaptık yani, hizmet yaptık. Günahlarımıza kefaret yapabildiysek ne mutlu yani.
Senden herkes, herkes memnundu.
Olay o yani.
Ee, bu arada köyümüze muhtar olan, e, şu anda benim çocukluğumda hatırladığım Niyazi Deli Hasan amcamız var.
Olay o yani. Allah rahmet etsin. Evet, Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Tabii tabii.
Ondan sonra Hızır amcamız yaptı. Ee, benim hatırladığım. Ee, Ramazan, Ramazan amcamız yaptı.
Ramazan yaptı. Ramazan yaptı. Evet. Ramazan'dan sonra ben yaptım.
Selamlar olsun.
Evet.
Ee, ondan sonra merhum Hüseyin abi değil mi?
Allah rahmet etsin. Evet Hüseyin tabii ya.
Allah mekanını cennet etsin. Onunla da çekimlerimiz vardı.
Allah rahmet etsin.
Ee, röportaj yapmıştım kendisiyle.
Evet.
Yani dünya, dünya işi e, ve şu anda da e, muhtarlığı vekaleten kim devam ettiriyor?
Şimdi e, rahmetli Hüseyin'in yerine bizim İlyas vardı.
Ha İlyas.
Baran'ın Baran'ın uşağı, Allah rahmet etsin.
Ha tamam ha o, evet o, o devam ediyor.
Bizim yeğen yani. O, o yaptı onu. Şimdi bakalım kime.
Ee, ne zamandı bu seçimler? Muhtarlık seçimleri?
Şimdi Mart'ta işte bu Mart'ta seçim.
Ha, Mart'ta.
Önümüzdeki Mart'ta seçimler var yani.
Evet. Önemli olan yani e, muhtarlık nedir? Köy için bir hizmet.
Ne demek?
Belediye başkanlığı nedir?
Aynen. O da aynıdır.
Ha, olay bu.
O da hizmettir.
Olay bu.
Evet canım.
Ee, Hazim, ee, ben e, muhtarımızın silahı var zaten.
Buyur canım.
E, ruhsatlı ama ben sana bir güzel bir hediye getirdim.
Evet var. <laughs> Var. Ve götür bakayım, götür.
Muhtara yakışan, muhtarımıza yakışan bir hediye getirdim.
Götür bakayım. Ha.
Ee, halamız da şöyle güzel güzel bir silah sana hediye ediyorum.
Ha. La bu nedir ya? Nedir ya? Bu nedir canım?
Kameraman çekiyorsun.
La bir çek bakayım bu nedir bakalım.
Biz, bizim bizim Karadenizli silahsı silahsı si, evet.
Abi tarafına çek bakalım diye. Abi tarafına çek, abi tarafına çek bakalım. Hı.
Karadenizli silahsız ya- yaşayamaz.
La bu nedir bakalım ya? Gördün mü Mustafa?
Hacım bunu eee, sana takdim ediyoruz. Kabul et lütfen.
Aa, çok sağ ol bakalım. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet.
Hadi.
Kazımızı da aynısından var.
Evet.
Eee, aynısını ona hediye ediyoruz.
Evet, evet çok güzel ya. Gerçekten güzel ya.
Evet.
Tabii Mustafa bak ya.
Eee, iyi günlerde kullan.
Sağ ol, sağ ol. İyi günler Mustafa.
Eee, kötü anlamda kullanmamak lazım.
Mustafa bak bakayım. Görüyor musun resmini güzel? Ha?
Geriye.
Güzel çekiyorsun. Hadi aferin sana be.
Çek çekiyor.
İyi.
Kameraman da Mustafa Deli Hasan.
Mustafa Deli Hasan bunu unutma yani.
Evet, kam kameraman da meslek.
Mistik. Lakabı mistiktir bunun.
Bizim eee, Rize bölgesinde kameramanlarımız var.
Evet.
Onlara veriyoruz bunu.
Ya bunu ben sana bir göndereyim biraz.
Tamam.
Bunun sesi, bunun bu yani biraz var bunda bir şeyler yani, tamam mı? Yani.
Evet, bunu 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 sahnelere alırız yani.
Bunu al ya, bir şey yap buna.
Sahnelere al- alırız.
Al, al.
Hacım, Ee, çayını içiyoruz. Ee, Allah daha çok versin.
Sağ ol. Amin, sağ ol canım.
Ee, sizleri gerçekten seviyorum. Özellikle geldim.
Be, sağ ol.
Geldim. Çünkü bu aklıma. Çünkü her sene geliyorum Rahmi amca.
Elin ayağına sağlık olsun be. Hı, hı, evet.
Bir sevdiğim baba dostunu, arkadaşımızı kaybediyoruz.
Hı.
Ebed aleme gidiyor.
Doğru maalesef öyle tabii öyle doğrudur. Bu, bu kapı durmaz yani.
Şimdi e, onun için bu çekimi yapıyoruz. Bu onlar arşivlerde kalıyor.
Da çok iyi ya tabii tabii olsun.
Yayınlanıyor. Bak şimdi sana bu haberler gelecek. Seni özlemle anacaklar.
<laughs> Sağ ol Allah.
Yorumlar yazacaklar.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
E, yorumlar yazacaklar.
Tabii.
Rahmetli babamla bile e, çekimim var.
Allah rahmet eylesin. Evet.
E, biz bunları böyle insanlık adına e, bundan bir katkı almıyoruz.
Evet. Bak sana bir, bir şey söyleyeyim sana. Ee, rahmetli Tahsin abinin oraya bir, bir resim var. O çocuklar gösterir onu sana bak şimdi.
Evet. Evet.
Aşağı yukarı e, on on üç on on kişiden fazla bir resim var oraya. Toplu aldı. Üst sırada o üst sırada kalanlardan bir tek ben kalmışım. Bak diyorum şimdi uşaklara göstereyim bana diyelim ki la sıra bana geldi işte diyorum.
Allah canını versin. Ya.
Bak üstte kimse kalmadı bak.
<laughs> Yok. Geçen e, doksan beş yaşına bir yaşlı amcayla kadın ismi aklıma gelmiyor, röportaj yaptım.
He. He. Evet.
E, rahmetli babam ekis verdi.
Allah rahmet eylesin.
Ekis verdi. E, kimin oğlusun dedi. Dedim benim bakkal Hasan Çakmak senin. E, bir, bir tokalaşmıştık.
He.
Dedi gel bir de öpeyim seni dedi. Bak babam yani arkadaş olduğusun özlem gideriyor.
Vay be. Allah rahmet eylesin. Tabii doğrudur.
E, Kur'an kursu hocamız da aynı. Yani bu hadiste nedir? Baba dostlarını ziyaret ediniz.
Aynen bravo. Sen biliyorsun da bu işleri.
Baba dostlarını ziyaret edip e, onların duasını alınız.
Evet.
Rahmi amca hatırlıyorsun değil mi? Hutbeye burada çıkmıştın.
<laughs> Hutbeye ben seni hutbe.
Merhum Ta- Tahsin amca fazla uzatınca hutbeyi, ya hafız dedi, yeterince kaldın oraya in aşağı dedi.
Allah rahmet eylesin. <laughs> İn aşağı, in aşağı.
Şimdi Rahmi amca dedi ki Hasan abi sen hafız hutbeyi bitirmezden dedi aşağı aldın.
Allah. Allah. Allah.
Tahsin amca da rahmet diyor ki ya muhtarım diyor. Bu hafız tamam bir şeyler biliyor. Çıkmış hutbeye uzatıyor da gidiyor. Neredeyse ikindi okunacak halen daha vaiz ediyor.
Allah Allah. Ya onu ben özlüyorum, inan bana.
Dükkan kapalı. Evet dükkan.
İnan bana bu ihtiyarları var ya yani ben şimdi biz ihtiyarız diye değil ha.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Onların, onların konuşmaları falan.
Evet.
Ya bir şey söyleyeyim sana bak Miraç.
Evet.
Unutma bu iş çok güzel bak şunu alıyorsun sen.
Evet.
Fakat bir de not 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 var ya not.
Evet.
Bizde şimdi not eksikliği var şimdi. Bak biz yani toplum olarak not almıyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Not alacaksın, günlük tutacaksın ki ya geçmişine ya bak senden gelene bir şey bırakacaksın.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Şimdi örneğin bak bir şey söyleyeyim sana.
Şu evet.
Şimdi bunların açıldı ya bizim mevzumuz. Uzatıyor muyuz yoksa keselim istersen.
Ee, bir, bir bakalım yay, yayın ne alemde.
Bir bak bakayım. Bak.
Ee, evet. Ee, kameraman bekliyorsun.
Bak bakayım.
Evet sen sen konu konuşmaya devam edebilirsin Ramazan.
Ya
Konuşmaya devam ediyorsun.
şimdi Miraç ne demek istiyorum biliyor musun? Bak not çok önemlidir.
Evet.
Ya geçmişine, geleceğine bak senden sonra gelene senden sonra gelene bir şey bırakacaksın.
Aynen öyle. Şuraya bas.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet. Şöyle.
Şimdi biz hani şimdi ben sana sorsam ki rahmetli Hasan abiden Ne biliyorsun Miraç?
Oraya Evet.
Ya elli kelime bilirsin. Bak elli kelime bilirsin ondan.
Doğru, doğru, doğru.
Bak dinle beni. Bak elli kelime bilirsin. Ama not alsan var ya beş bin kelime bana anlatırsın.
Evet.
Dersin ki babam filan zaman şunu yaptı.
Doğru.
Babam filan zaman bunu yaptı.
Evet. Babamla çok bizim e, şeyimiz var.
Ya, ya var da bak şimdi dinle beni Miracığım bak.
Evet. Evet, evet.
Not almak çok önemlidir.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum sana?
Bak ben bilmiyordum onu Rahmi amca, lafını baldan kestim.
Ha, buyur.
O Kabil dediğimiz amcamız, Allah uzun ömürler versin.
Hı, hı, hani.
Dedi ki siz e, Hacıoğlu, ondan sonra e, daha değişik bu Kabillerle de bir bağlantımız var.
Tamam var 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 evet.
Bak Rahmi amca sen bilirsin. Bak adam neyi biliyor?
Var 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 evet kabullerim.
Kabillerle ne bir bağlantımız var.
Evet bilmez mi tabii. Tabii vardır evet.
Yani çünkü e, yaşlara sormak lazım.
Ya şüphesiz. İşte not, not eksikliği budur yani.
Evet, evet. Rahmetli babam bana derdi, mezarlığa giderdik. Bu derdi benim babam, bu babamın babası, bu filancı.
Ya evet.
E, büyükler de e, çocuklarına gösterecek. Ben şimdi çocuklarımı getiriyorum buraya. İşte bu filan akrabamız. E, niye? Bu köyün çocuğu. Biz bu tarafta, burada doğduk.
Tabii. Tabii.
Burada büyüdük. O çocuklarımız orada doğdu ama e, ama toprağımıza bir gelmemiz lazım.
Aynen.
Evet, evet.
İşte Miraç yine dönüyoruz notaya. Tamam mı? Not, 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 not alacaksın.
Doğru, doğru, doğru.
Günlük her insanın tut. Ya şimdi örneğin bak şimdi. Ben şimdi kabul et not tutuyorum değil mi?
Evet.
Bak şimdi bu saatte sen buraya geldin. Ama bu, bu iki sene, üç sene sonra unutulur. Bak iyi dikkat et. Çok, çok kuvvetli hafızan o.
Evet. Tar tar tarihi diyelim Rahmi amca.
Tabii ya.
Tarihi sana.
Ya çok kuvvetli hafızan olacak ki efendim kalsın.
Evet. Şu andaki tarih on dokuz, iki bin on üç, on dokuz, on, onuncu ay değil mi?
He. Bugün on dokuz. Evet. Evet. onuncu ayın on dokuzu iki bin on üç. Evet. Evet tarih evet.
Tarihte bu çekimi, röportajını yapıyoruz.
Ha, ne kadar güzel işte bak.
Evet. Rahmi amca, seni yıllardan beri tanıyıp da özleyen arkadaşların, e, torunların, nice tanıdıkların, onları şu anda çekim sayesinde görecekler.
Tarih çok önemli. Evet. Var. Var.
Seni özlemle anlatacaklar. Onlara son olarak ne söylemek istiyorsun?
Ya onlara ben hayırlı uzun ömürler diliyorum. Allah hepimizi, onları, bizi ve cümle ümmeti Muhammed'i affeder inşallah. Hani benim, benim tavsiyem bu olur. Sağlık, sıhhatle, huzur ve barış içerisinde kalsınlar. Ve bunu dünya Müslümanları için geçerli kılıyorum ben yani. Bütün dünya Müslümanlarına sağlık, sıhhat, afiyet, barış ve mutluluk diliyorum.
Evet. Halamıza da.
Allah'ın affına sığınıyoruz hepimiz.
Ha. Hala sana da mikrofonu tutayım.
Sen canım söyle bakayım.
Ne söylemek istiyorsun çocuklarına, e, Ali Fuat olsun, e, izleyenlere, senin tanıdığın yaşadığın Zonguldak, Avrupa, Amerika, her yerde.
Akıllı olsun. Oğul, oğul, ulan Zonguldakları bırak ya.
Her, hepsini, hepsini,
Kardeşim.
Ne söylemek istiyorsun?
Selam.
hepsinden memnunum.
<laughs>
Selam, selam, selam söylüyorsun.
Selam isterim.
Ee, başka daha ne söylemek istiyorsun?
Çocuklarıma
Evet.
uzun ömür istiyorum.
Şimdi burada çekim aracılığıyla çocuklarıma şunu söylemek istiyorum.
Ya sizin değerlerinizi biliyorlar. Ben annemin babamın değerini bildim, huzurluyum.
Şüphesiz tabii ya. Hemen ne kadar güzel işte.
Ama bir dak evet bir dakikada aklımdan rahmetli babam çıkmaz.
Sağlığına bileceksin.
Sadece o değil, bütün örneğin e, babam Ferhat amca değil mi?
Allah rahmet eylesin. Ne kadar güzel ya. Allah rahmet eylesin. Evet, evet, evet.
Baba o e, Sabri Hanım, onun bir de şey vardı da büyük anne.
Sabire anam, anam Sabire. Evet. Tam da işte bunun, bu, o, onun sayesinde bu, bunları evlenmişim ben ya.
Heh. Evet. Allah rahmet eylesin. Bak onları da iyi tanırım. Allah mekanlarını cennet etsin.
Ee, Emine anam da benim yine.
Evet, insanlarımız kıymetini sağlığında bilmesi lazım.
Annem de.
Ee, benim e, bir düşün yani bir kedi dahi ölse benim için üzüntüdür.
Bravo.
Ben üzülürüm.
Doğrudur, doğrudur.
Yani insan sevgisi, hayvan sevgisi olmayanı yaradan sevmez.
Ya Miracım ben sen bir gelsen benim kedilerim bir görsen ya benim kedilerim benimle oraya gidiyor camiye, tamam mı?
Öyle değil. Öyle değil.
Vay yani bekleyelim beni.
<laughs> Seni sevmeyen kedi, evet.
Herkes biliyor. Ha bakma şimdi yağmur diye onları sen çekecektin biraz. Asas, asas onlarla röportaj yapacaktın sen ya.
Ramazan. İnşallah başka zaman. Şimdi e, şunu söylüyorum.
<laughs> İnşallah. Hı.
İnsan sevgisi Yaradanımızın emridir.
Aynen.
İnsanları sevmek lazım. İnan ki e, şu anda memlekete geliyorum ama şöyle geriye bir düşündüğüm zaman çocukluğuma gidiyorum.
Evet.
E, ne nice insanlar vefat etti. Köy ağlıyor sanki ya.
Aynen öyle. Maalesef öyle.
Bak nice arkadaşlarım yok.
Ya biraz bu hayat bu şekilde.
Hayat.
Çünkü geldiğimize inanmışız, gideceğimize inanacağız yani.
Tamam.
Bu böyle.
Evet.
Bu devirdeyim yani. Devirdeyim. Ne mutlu.
A, a, evet.
Ne Buyur.
Aklıma gelmişim ne aklıma? Allah rahmet eylesin Resul Çakmak amcamız.
Allah rahmet etsin abime tabii.
Bir gün sen bana burada yıllar önce ayakkabı yaptırdın.
Evet, <laughs> evet.
Bu bana ayakkabı yaptırdı.
Ulan bak oğlum. <laughs>
E biz daha canım. Belki de otuz beş sene var.
Orayı ben anlatayım şimdi bak.
otuz sene.
Ben şimdi buna <laughs> abime dedim ki ya bu Miraç'ına baktım ya.
Evet. <laughs>
Şu ayakkabıcı dedim severse zamanla da bunu ayakkabı fabrikası olur.
Evet.
Aynı bizim Hayri gibi. Benim bir tane bacanağım var küçük biliyorsun.
Evet. Biliyorum. Ali Fuat Demircan.
Arsın sahibi yani.
Evet.
Ars Kundura'nın sahibi.
Evet. Evet.
Büyük, sonra da büyük fabrikatör oldu.
Biliyorum.
Dedim ya bu benim Miraç'ı bu iş, şu işi severse dedim biraz çalışkan uşaktı. Zamanla dedim bu iş. Ha benim ayakkabılarım şeyleri değişsin.
Yok yok.
<laughs> Topuk, topuklar.
Yaptım, yaptım onu ha rampaya viraja koptu.
Dedim daha. Verdim hani abi, abim dedi bak olsun dedi.
He.
Tabii dedi teşvik et onu dedi filan. Neyse biraz bizim e, topukları değişti. Geldik bu Gürkan'ın dibine ayağı, ayağından topuk çıktı.
E, evet. Kop. İnşallah Resul abi demiş ki.
Ya abi, abime dedim ki ulan abi bak yarın sabahleyin biz zaten her gün iyi görüyor ya biz.
He. Biraz önce söyledim. He.
Zaman şey, Hasan abinin yanına Allah rahmet etsin.
Ben de orada oturuyorum.
Dedim sabahleyin ben dedim Miraç'a dedim abi sen bir götür.
<laughs> Ama ne dedim sana hatırlıyorsun değil mi?
Dedi bak dur dur dedi Rahmi bize dedi. Ben şimdi kızarım ona ya sorsan. Dedik dur dur bir dakika dedi Rahmi dedim ama ne oldu dedim.
Nereye kadar gittin dedim sana da.
Dedik nereye kadar gittin? Gürgen'in yanına kadar gittim. Dedi ki sen de şükür et dedi oraya kadar gittim beni aldı bir <laughs> Abim de gülüyor.
<laughs> Daha bir şey demedim. Sen dedim Allah'a şükür et oraya kadar gittin dedim. Ben şimdi bir daha Dursun Ali Çakmak'a bayan, bak, şey, bayan topuğu taktım.
Gösterdim ha. Acemiyiz tabii. Yıllar önce daha e, ufak bir çalışma yapmışık. Şimdi e, uzman olduk ayrı.
Evet.
E, topukları gösterdim ha dedi ha bu yüksek topukları takma. Dursun'dan çakmak var ya.
Evet, anladım.
O bayan topuğu taktık ha yukarı.
<laughs> Yüksek. <laughs> Allah Allah <laughs> Allah.
Şu anda kızlar o rampa yukarı iyi çıktı. <laughs> Aşağıya gelirken bu ayaklar hep şişmiş değil beni yaktın diye. Ha bunları sokattı. <laughs> Şimdi
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
<laughs> Ramazan.
Demek ki bayan topu tak.
<laughs>
Ya ulan biraz sen işini ya.
Ya hadi benim aklım kesmiyor.
Sen bugün buraya nereden geldin ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
<laughs> Hadi benim aklım kesmiyor. Onun nerede kesmiyor?
<laughs> Bayan top yüksek olsun ya.
Evet. <laughs> Yok rampa yukarı iyi çıkayım dedi de.
Moda ya. <laughs> Moda da.
<laughs> Selamlar o sana da. Rami amca.
Buyur canım.
Şöyle bir bir kader arkadaşından bir böyle to tokalaşın böyle.
Bir... Ha, nasıl? Neden?
Evet tokalaşın.
O anda bir sarmış bana tokası var mı?
Ya böyle sana evet evet evet.
Ya biz toka moka böyle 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 iyidir ha. Ne diyor ya?
Allah Allah <laughs> Allah uzun ömürler versin her iki, her ikinize de.
Amin amin sağ ol canım. Sağ ol sağ ol.
Allah seni ellerinden öpüyorum.
Sağ ol sağ ol.
Ee, sevdiğimiz insansın.
Birazım birazım sağ olasın ben.
Ee, gerçekten ben e, halamı severim.
Birazım sağ ol. Ya.
Sana da aynı Ramazan.
Ne demek o? Gel biraz yok bir şey söyleyeyim sana ya daha bir ya.
<laughs> Oldu.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Oldu. Allah uzun ömürler versin.
Amin amin biraz sağ ol.
Kameraman aynı yerden e, işlemi alıyorsun.
Ha.
Aynı yerden e, el sallıyoruz kameraya.
Hadi peki. Hadi canım.
Hızlı şekilde.
Hadi biraz. Biraz beni güldür.
Hızlı hızlı şekilde.
Biraz sen yap onu istiyorsan.
Basıyorsun, basıyorsun.
Bak.
Dur.
Allah senin Murat'ın iyiliğini versin ya.